Efendimizin dünyaya gelişine kadar olan hadiseler. Efendimizin pak nesepleri. Cenab-ı Hak insanlığın babası Hazreti Adem'i yaratmıştı. Başını kaldırıp bakan Adem aleyhisselam arş-ı alada muazzam bir nurla bir isim yazılı gördü. Ahmet. Merak edip sordu. Ya Rabbim, bu nur nedir? Allahu Teala buyurdu. Bu senin zürriyetinden bir peygamberin nurudur ki onun ismi göklerde Ahmet ve yerlerde Muhammed'dir. Eğer o olmasaydı seni yaratmazdım. İmanımızla kabul ettiğimiz bu muazzam gerçeği milyarlar sene sonra gelen o nurun sahibi de bütün açıklığıyla ifade buyurmuşlardır. Ashabtan Abdullah bin Cabir radıyallahu anh, Ya Resulallah dedi. Bana Allah'ın her şeyden evvel yarattığı şey nedir söyler misin? Şu cevabı verdiler. Her şeyden evvel senin peygamberinin nurunu kendi nurundan yarattı. Nur Allah'ın kudretiyle dilediği gibi gezerdi. O zaman ne levh, ne kalem, ne cennet, ne cehennem, ne melek, ne sema, ne arz, ne güneş, ne ay, ne insan ve ne de cin vardı. Semayı bütün haşmetiyle aydınlatan nur, sonra ilk olarak Hazreti Adem'in alnında parladı. Sonra peygamberden peygambere geçerek Hazreti İbrahim aleyhisselama kadar geldi. Ondan da oğlu Hazreti İsmail'e intikal etti. Peygamberlerin babası olarak anılan Hazreti İbrahim'in iki oğlu vardı. İshak ve İsmail aleyhisselam. O, oğlu İshak'ın neslinden birçok peygamberin geleceğini Cenab-ı Hakk'ın ilhamıyla bilmişti. Ancak çok sevdiği Hacer'den dünyaya gelen oğlu İsmail'in neslinden peygamber gelip gelmeyeceği meçhul idi. Bununla birlikte ahir zamanda büyük bir peygamberin gönderileceğini de biliyordu. Bu sebeple de son peygamberin çok sevdiği oğlu İsmail'in neslinden gelmesini şiddetle arzu ediyordu.
İlk banisi Hazreti Adem olan yeryüzünün ilk mabedi Kabe, uzun zamanın geçmesiyle yıkılmış, adeta yerle bir olmuştu. Hazreti İbrahim bu mukaddes binanın tekrar inşası için Cenab-ı Hak'tan emir aldı ve oğlu İsmail'le birlikte derhal çalışmaya koyuldu. Kabe'nin inşası tamamlanınca baba oğul ellerini dergah ilahiye şöyle yalvardılar. Ey Rabbimiz! Neslimizden gelen Müslüman ümmet içinden bir peygamber gönder ki o onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hükümlerini öğretsin, onları günahlardan temizlesin. İşte Cenab-ı Hak yapılan bu samimi duayı cevapsız bırakmadı ve Hazreti İsmail'in neslinden peygamberlerin reisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi göndererek kabul etti. Bu gerçeği bizzat kainatın efendisi ben babam İbrahim'in duasıyım diyerek ifade buyurmuşlardır. Hazreti İsmail'in evlat ve torunları gittikçe çoğaldı ve Arap Yarımadası'nın her tarafına dağıldı. İçlerinden Adnan oğulları, onlar içinden Mudar oğulları ve onlar içinden de Kureyş kabilesi diğerlerinden üstün ve farklı oldu. Kureyş kabilesi içinde ise Haşimiler kolu hepsinden daha çok fazilet ve şeref buldu. Bu gerçeği de bizzat kendileri şu şekilde ifade buyurmuşlardır. Allah İbrahim oğullarından İsmail'i, İsmail oğullarından da Kinane oğullarını, Kinane oğullarından da Kureyş'i, Kureyş'ten de Beni Haşim'i, Beni Haşim'den de beni seçmiştir. Bütün kaynakların ittifakla belirttikleri kainatın efendisinin 20. dedesine kadar uzanan nesep silsilesi şöyledir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah, Abdülmuttalip, asıl ismi Şeybe, Haşim, Abdimenaf, Muğire, Kusay, Kilab, Mürre, Ka'b, Lüey, Galip, Fihr, Malik, Nadir, Kinane, Huzeyme, Mudrike, İlyas, Mudar, Mahad, Adnan. İşte Fahri Kainat Efendimizin büyük dedeleri bu zatlardı. Her birinin zürriyeti çoğalmış ve her biri pek çok cemaatin reisi, birçok kabile ve aşiretin dedesi ve babası olmuşlardır.
Ancak ne vakit birinin iki oğlu olsa veya bir kabile iki kola ayrılsa, sevgili peygamberimizin soyu en şerefli ve en hayırlı olan tarafta bulunur ve her asırda onun büyük dedesi kim ise yüzünde parlayan müstesna nurdan bilinirdi. 20. dededen sonraki nesep çizgisi. Nesep alimlerince Peygamber Efendimizin 20. dedesi olan Adnan'ın Hazreti İbrahim'in neslinden olduğu ittifakla kabul edilmektedir. Adnan ile İbrahim aleyhisselam arasında uzun bir zaman mesafesi vardır. Bir kısım nesep alimleri arada 40 batın göbek bulunduğunu belirtirler. Buna binaen aradaki zaman biriminin ne kadar uzun olduğunu az çok tasavvur etmek mümkündür. Bu sebeple Resul-i Ekrem Efendimizin 20. dedesi Adnan'dan Hazreti İbrahim'e kadar olan ikinci kademe nesep silsilesi basamak basamak tespit edilememiştir. Bazı nesep alimleri 7, bazısı da 9 göbekte Hazreti İsmail'e Peygamber Efendimizin nesebini vardırmışlardır. Haliyle bu arada birçok basamağın atlandığını ortaya koyar. Adnan'dan Hazreti İbrahim'e kadar. Bazı alimler Peygamber Efendimizin Adnan'dan ve Hazreti İbrahim'e vardıkları ikinci kademe nesep silsilesini şöyle sıralarlar. Adnan, Ud, Mukavvim, Nahur, Teyrah, Yaruh, Yeşcub, Nabit, İsmail aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam. Ayrıca İbni İshak bundan sonra da Resul-i Ekrem Efendimizin nesep silsilesini ta Adem'e kadar götürür. Ancak belirtelim ki diğer kaynaklar bu silsile üzerinde ittifak etmiş değillerdir.